7. sınıf Eylül ayı programımıza beraberiz Tonguç evladım benim.
Oh be.
Seninle beraber artık okulumuz açılıyor. Gerçekten çok mutluyuz.
Çok özledim hocam okulumu.
Ben de çok özledim. Arkadaşlarımızı özledik. Okulumuzu özledik. Okulun duvarlarını bile...
Ben en çok kantini özledim hocam.
Ya her yeri özledik neredeyse okulla alakalı. Dolayısıyla öğretmenlerimizi özledik.
Beden dersinde maç yapmak of.
İşte bunların hepsine ulaşacağız artık ve bu özlem, bu hasret bitiyor artık. Dolayısıyla Eylül ayında peki biz ne yapacağız? Eylül ayında bir kere senin için müfredata, okuldaki programa uygun bir şekilde okuldaki derslerine destek olması için mükemmel bir program hazırladık. Gerçekten de gün gün üzerine düşündük. Gün gün neler olabilir? Motivasyon videoları olsun, içinde konu anlatımları olsun, içinde ödevleri olsun. Teker teker özenle Tonguç 7. sınıf kanalındaki programı tasarladık. Ve 6 Eylül'de okulumuz artık açılıyor. Çok mutluyuz ve okula döneceğimiz için de gerçekten çok heyecanlıyız.
Oh be.
Çünkü uzun bir ara oldu ve artık bu aradan sonra artık okulumuza dönmeyi hak ettik gerçekten de.
Bekle beni kantin.
Eylül programında seninle beraber planlı programlı çalışma var. En önemlisi biliyorsun başarı için plan ve program. Dolayısıyla ilk başta planımızı programımızı yapmamız gerekiyor. Biz senin için yaptık. İşte bunu açıklama kısmındaki linkten indirip hemen odanın duvarına istersen renkli istersen siyah beyaz ama renkli daha motiveni arttırır. Dolayısıyla duvarına as bakalım ve bununla yaptığın zaman günleri teker teker üzerinden tikleyerek geçebilirsin. Bu da seni motive eder diyebiliriz. Peki sonrasında ne yapacağız? Konuları anlatacağız sana. Konuları kavratacağız. Ödevlerle pekiştirme yapacağız. Motivasyonunu arttırmaya çalışacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bir kere ay boyunca seninle beraber canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınlarda sen bizimle beraber ciddi etkileşime gireceksin. Sorular soracaksın, biz cevap vereceğiz.
Hocam yorumlar atıyorum, çok hoşuma gidiyor.
Aynen adımı oku diyeceksin ve benzeri birçok etkileşime gireceğiz ve seninle beraber aslında çözemediğin soruları da çözmeye çalışacağız. Hatta yarışacağız. Böyle canlı yayınlarda böyle bizim canlı testlerimiz oluyor. Seninle beraber bunları yapacağız ve aramızda kim birinci oldu, kim ikinci oldu bunları göreceğiz. Detaylı konu anlatımları yapacağız, soru çözümleri yapacağız, ödevler vereceğiz sana ve rehberlik videolarıyla motivasyonunu artıracağız diyoruz. Hoşça kal diyoruz artık ekran, göz ağrısı, yatak, pijama.
Elveda Zoom.
Gerçekten de hani zom zom diyoruz artık birazcık bir ara ver lütfen.
Hocam bölüm canlı ders var mı?
Bugün canlı ders var tabii ki. Seninle beraber artık Tonguç 7. sınıfta canlı ders yapacağız seninle beraber.
Oh be.
Ve sana özel her ay programlarımızda ilerleyeceğiz. Yani Eylül programı var ya şimdi artık Ekim olacak, Kasım olacak ve bu şekilde sene boyunca artık hedefimizde evladım benim takdir, teşekkür, en iyi notları almak. Dolayısıyla bunları sağlayabilmek için seninle beraberiz. Peki buradaki çalışmalarımızı yaparken ne kullanacağız? Buradaki çalışmalarımızı yaparken okuldaki ödevlerinin yanında bir de sana ufak ufak mini mini ödevler vereceğiz. Bunlarla başarımızı, temelimizi iyi sağlamlaştırmaya çalışacağız. Dolayısıyla bu ödevlerimizi de 0'dan 7'ye sayısal, 0'dan 7'ye sözel kitaplarımızdan vereceğiz. Bu kitaplarımızın içerisinde burada aslında konu anlatımı, soru çözümü, konu anlatımı, soru çözümü şeklinde burada matematik ve fenin bütün konuları var. Yani 7. sınıftaki bütün, peki sayısal ne demek, sözel demek? Sayısal matematik fen demek, sözel de Türkçe, sosyal, dil, İngilizce demek. İşte bunların teker teker bütün konularını infografik bir şekilde karikatürlerle sana anlattık Ve burada hemen seninle beraber soruları çözmeye başladık. Dolayısıyla konu soru, konu soru şeklinde ilerleyerek bütün konuları bitirebilirsin buradan da bizimle beraber programımı takip edersen. Yapamadığın soruların hepsinin çözümüne ulaşabilirsin hemen zaten kare kodlarla. Aynı zamanda iki tane daha çok bomba kaynaktan ödev vereceğiz sana. Taktikli sayısal ve taktikli sözel kitaplarımız. Aslında buradaki kitaplarımızda da dikkat et. Bak burada hem dikey hem yatay sorularımız var. Bu dikey ve yatay soruları seninle beraber çözeceğiz. Yani yeni nesil beceri temelli soruları çözeceğiz ama bu kitabın çok önemli bir özelliği o da posterlerin olması. Burada seninle beraber burada hemen göstermek istiyorum mesela bu ilk posterimizi. Buradaki posterlerimizde aslında belli alanlar var ve görsellerle odanın duvarına asabilirsin bu posterleri buradan kopartıp. Peki buradaki alanlara ne yapacağız? Buradaki alanlar kitabın en önemli özelliği olan bilgi stickerları var aslında burada. Takbil diyoruz bunlara. Bunları takıyorsun ve biliyorsun artık. Çünkü buradaki takbiller yani çıkartmalarla senle beraber bunların hepsi çıkartma.
Aa, bunları nereye asacağım hocam?
Hatta şöyle göstereyim sana. Mesela şuradan bir tane hop bunu aldım.
Oo.
Bak bu bir çıkartma. Bu çıkartmayı bu posterlerin üzerindeki yerlere yapıştırdığın zaman o ve o poster duvarında olduğu zaman bu bilgi aklına kazanıyor. Görsel hafızana kazanıyor. Dolayısıyla bu bilgilerle 7. sınıfta zaten bütün bilgileri var bunun içerisinde. Dolayısıyla 7. sınıf mükemmel geçecek.
Bunlara nereden ulaşabilirim hocam?
Bunların hepsini Tonguç mağazadan, buradaki i butonundan veya işte açıklamadan, Tonguç mağazadan ki Tonguç Akademi'nin resmi sitesi aslında o. Aynı zamanda Türkiye'deki bütün kitapçılarda zaten var. Gittiğin zaman sorduğun zaman ya abi bana işte amca bana işte taktik sayısal kitabı var mı Tonguç'un dersen hemen sana getirtir zaten. Vardır zaten genellikle kitapçılarda da. Dolayısıyla ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım Eylül ayı boyunca beraberiz. Ekim'de, Kasım'da hep beraberiz. Senenin sonuna kadar görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam.